Şimdi her şeyin bir dili lisanı vardır, biliyor musunuz? Her şeyin. Mesela biz, ben çok ağır sözler söylüyorum. Çok ağır. Yani o kadar ağır şeyler ki tenekeler, şunlar bunlar. Aslında biz normalde her şeyi bilip de bildiğini kötüye kullanan kişiler karşılıklı bir savaş içindeyiz. Siz de arada kalıp araya gidiyorsunuz. Bunu anlatayım. Şimdi bakın. Bıçak bileme yirmi lira, keser balta yirmi beş lira, satır çapa otuz lira. Telefon numarası, ücretini ödemeyen bileme yaptırmasın. Oradakiler kahkaha atacaklar. Gittim başıma getirmedik bırakmadı. Az kaldı ölüme neden olacaktı. Bakın iki buçuk sene önce dedim burada deprem olacak. Depremden sonra çok korkunç olaylar, afetler, belalar, musibetler olacak. O bölgeden bulaşıcı hastalık fay hatlarını çıkan radyasyondan dolayı tetikleyecek. Ve giden depremde giden yardımların bütünü kırsal bölgelerde örgütlerin eline geçti. IŞİD, El-Kaide, Hizbullah ve P K K o bölgede faaliyet gösterecek. Ne yapacak? Oradaki milleti kıtır kıtır doğrayacaklar. Yanlış duymadın. Sezon bitti, gidemiyorum. Bunu götürüp oraya asacağım. Oradaki salaklar da diyecek ki ha diyecek, bu sefer diyecek bıçak bileme yapıyor diyecek. Bir iki tane malzeme götürdüm deneme için. iki bin dokuzda da Erzin halkı bizi o bölgeye çekti. Güven verdiler. Bizi sattılar. Bir nefeslik canımız vardı on beş Temmuz olaylarını durdurabilmek için. Biraz gözlük malzeme götürdüm. İçeride kuru ekmek yiyorum. Onu da gözümün önünde çalıyor. Az kaldı beni öldüreceklerdi. Söylemek istemiyorum da halk zaten konuşur. Yarın gitmediğim zaman konuşurlar. Çünkü iş cana gelince orada bulaşıcı hastalıklar yayılacak kişilere iyilik yapıyorum. Onlar da bana deli kötü diyorlar. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Doğu'nun on bir ili bilerek kurban olarak verildi. Şimdi de ölüme mahkum ettiler. Şimdi de örgütlere teslim edecekler. Ben bu bölgeyi terk ediyorum. Bunları istediğiniz şekillerde kesin, asın, işkenceyle öldürün. Hak ediyorlar. Bakın onlar kendilerini kurban olarak veriyorlar. Allah rızası için gidip onları kurtarmaya gideni de kurban olarak veriyorlar. Kurban ediyorlar. Kurban olarak veriyorlar. Her şeyin bir dili lisanı var. Siz anlamıyorsunuz. Ama biz onları görüyor, onlar bizi görüyor. Karşılıklı mesajlaşıyoruz. Siz bu ülkeyi yok ederseniz Cenab-ı Allah da sizi yok eder. Buna benzer ağır hithamlarla büyük bir savaşın içindesiniz. İçindeyiz. Arada kalıyorsunuz, araya gidiyorsunuz. Niye? Bu münafıkları, zalimleri siz besliyorsunuz. Bunlar da sizi yok etme hakkı var. Yani ben bu bölgeyi terk edeceğim. Oraya gideceğim. Kiramdan vazgeçeceğim. Yaptığım masraftan vazgeçeceğim. Durumum müsait değil. Neden müsait değil? Batıya gitsem bir servet kazanacağım. Zaten herkes diyor bu adam niye doğuya gidiyor? İnşaat sektöründe uzman, beş yıldan beri Alanya'daki zararını vermediler. Maddi, manevi zordu mu? Batıya önce gidişimi engellediler. Şimdi batıya yol veriyorlar. Doğuyu örgütlere teslim edecekler.
Bakın size ters gibi görünen şeyler biz Allah rızası için nefsimizden fedakarlık yapıyoruz. Yoksa iyiyi de kötüyü de kârı da zararı da çok iyi biliyoruz. Bizi kandırıyorlar, kazık attık diyorlar. Kazığın aslını kendilerine atıyorlar. Ayıkla, ayıktıklarında da iş işten geçmiş oluyor. Şimdi anladın mı? Yani ben bu bölgeden elimi çekiyorum anlamında. Oradaki salaklara diyor diyecek bu sefer bıçak bileme işi yapıyor. Bekliyorlar. Elimde ne varsa alacaklar. iki bin dokuzda yaptıkları gibi. Örgütler pisliği çıkan kişilerin gelir kaynakları. Bu gelir kaynakları kesilmesin diye yıllardan beri yaptıkları senaryoyu, oynadıkları senaryoyu oynayacaklar. Oradaki pis insanların pisliğini gösterip katliamımızı yapacaklar. Belki vatansever birinin önüne de dosyamız gidecek. Son senaryo. Sonra ne olacak? Bu Adana Adliyesi'nde iki bin dokuzda imha edildi zannettiğiniz belgeler imha mı edildi? Yok. Türk milletinden sakladılar. Bizim katliamımızdan sonra dünyaya gösterecekler. Türkiye'de böyle bir vahşet var. Bu adamı otuz iki yıl boyunca insanlık dışı vahşetle katliamını yapmak istediler diye videoları, kayıtların bütününü dünyaya gösterecekler. Dünyanın tepkisini alıp bu ülkeye dünyanın her yerinden saldıracaklar. Ya şimdi anladınız mı? Konuşmaları anlamazsanız da anladığınız kadarıyla arşivleyin beyninize veya önemli videoları saklayın. Örneğin TikTok tık engel, tık engel, tık engel. Küçücük bir hadise oldu mu hemen engel geliyor. Siz anlamıyorsunuz. Anlamıyorsanız da ağır bir mesele var. Bu ülke ve dünyanın kaderiyle oyun oynayanlarla ilgili ağır bir mesele var bu ülkede. Tarikat, cemaatler hak düşmanı bunlar. Hakkı savunduğunu söylüyor. Bunlar hakka savaş açmış yaratıklar. Şayet vatanseverseler, Müslümansalar niye gerçek vatansever Müslümanların katliamını yaptılar? Yam yam gibi avına çıktılar bu ülkede. Niye çıktılar? Madem ki bunlar Müslüman, bunlar vatansever, niye çıktılar avına? Madem ki Müslümanlar ahir zamanda beklenen güneşin doğumunu niye engellediler? Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiler. Niçin yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptılar? Üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa için. Niçin buna bir servet harcıyorlar? Hayat taşıyan kablo kopuk, hepsinin akıl hastası sahtekar olduğunu gösteriyor bu. Devletin bütün birimlerinde var. Şuculuk buculuk adı altında onun bunun soytarlığını yapan savcı hakimlerin dünyada yeri yok ha. Çünkü bir savcı, hakim, yargı mensupları makamları Cumhurbaşkanından daha üstündür. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanı bu millete öncülük yapacağına dair söz veriyor. Dengeyi bozduğunda onlar onu alma hakkı var. Çünkü onlar bütün insanlık adına, bütün Türk milletinin haklarını savunacaklarına dahi yemin içiyor. Ne oluyor? Yargı mensupları, emniyet güçleri, Türk Silahlı Kuvvetleri makamları Cumhurbaşkanından daha üstün.
Bütün insanlık adına, bütün Türk milletinin haklarını savunacağına dair yemin içiyor yargı mensupları, emniyet güçleri, Türk Silahlı Kuvvetleri. Bilirlerse makamlarını güzele kullanır, hakikati ortaya çıkarsa bunların yüz katı. Tek bir savcı koskoca darbeyi durdurabilir. Ülkeyi kurtarabilir. Tek bir savcı. Onun makamı hepsinden üstün. Ama olayların üzerine giderse, üç kuruş menfaat için onun bunu soytarlığını yaparsa onun gücü yok ki. Bir kupla. Bütün Türk milletinin de hükmünü verir, kendisinin de verir, insanlığın da verir.